Merhabalar, iyi bayramlar. Nasılsınız? İyi miyiz? Canlar, ben de iyiyim. Gördüğünüz gibi dişsiz kemer, çok gülemiyorum. Olsun. Ee, maalesef neyse onları sonra boş verin artık. İyi bayramlar, Kurban Bayramı kutlu olsun herkese. Mutlu bayramlar. Evet, yine biz Pasvak aşevindeyiz. Pasvak daha önce tanıtmıştım. Geçen bayramda da buradaydık, pandemide de buradaydık. Denizli'nin din, siyaset hiçbir şey gözetmeyen bir yardım kuruluşu. Gerçekten harika bir yardım kuruluşu. Ee, çok çok ihtiyacı olan kişilere veriyor ve güzel tarafı da ne? Bayram sabahı kurbanınızı kesiyor, size ikramlar yapıyor, biraz size veriş oluyor <laughs> ailelerinize. Burada bütün sevdiklerimizi görüyoruz. Harika gerçekten bir bayram. Ee, burada arkadaşlar düğün organizasyonları da oluyor. Bak şuraya da çek istersen. Ah merhabalar, kolay gelsin. Hoş bulduk. İyi, siz nasılsınız? Öğrenci ve emeği geçenlerden. Yani harika. İyi bayramlar yine şöyle. Yoğun çalışıyorsunuz değil mi? <laughs> Çok güzel. Elinize sağlık. Neye çekiyor musun? Bir öğrenciniz şu anda. <laughs> Şöyle çekelim. Emeği geçen sabahtan beri. Sabah kaçta başladınız?
Sabah beşte falan geldi aşçılarımız hazırlıklara.
Beşte, yani düşünün beşte gelmişler. Sağ olun, her şey çok güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun hocam, her zaman.
Teşekkürler, sağ olun. Evet Nehir'cim, şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Her yıl daha yenileniyor arkadaşlar. Buralar gördüğünüz gibi. Şöyle. Oo, hayrola, gidiyor musunuz?
Evet.
Nereye? Bu Kaan da bize bu bayram yüzünü göstermedi. Ay pardon, şöyle birazcık artık. <laughs> İyi bayramlar Kaan'cığım.
İyi bayramlar.
Yani kendine iyi bak.
Öpüyoruz.
Evet, öpüyoruz her şey için.
Kendinize iyi bakın, kalkıyoruz.
Şu tarafı da şöyle çekelim. Hı hı. Tamam. Bu arada ben de kameramı çeken Nehir'i çekeyim. İyi bayramlar. Güle güle.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Pasvak'ta ailecek bayram yedik içtik. Evet anneciğim, bayramla ilgili görüşlerini alayım bir dakika.
Pasvak'ta ailecek bayram yedik içtik. Evet anneciğim, bayramla ilgili görüşlerini alayım bir dakika. Ne diyorsun Kurban Bayramı Pasvak burası için neler diyorsun? <laughs>
Teşekkürler. Teşekkürler derim.
Kime teşekkür ediyorsun? <laughs>
Bak, kabul ettiği için.
Ha? Neyi? <laughs> Pasvak değil mi? Yani burada evet ailecek herkesi görüyoruz değil mi? Kaan'ımız durmadığı için gitti. Evet. <laughs> Yeğenim bu arada tanıştırayım, matematik öğretmeni.
İyi bayramlar.
<laughs> Ablam, annesi. <laughs> Çünkü videolarda görenler nişanlım mı eşim mi falan diyorlar dedi. <laughs>
Değilim ben.
Ondan da yeğenim. <laughs> Herkese iyi bayramlar.
Aynen aynen.
Ailesine teşekkür ediyoruz.
Evet, Pasvak, emeklerine sağlık. Sabah beşte kalkmışlar yazık şey, öğrencim de. Evet, şunları göstermiyorum artık. Şöyle bakın. Sabah ondan itibaren buraya gelip insanlar şurada da e, şeyde açık büfe istediğiniz gibi biraz sonra göstereyim alabiliyorsunuz. Düğün, nişan organizasyonları kapalı yeri de var. Bayağı bir tamamlanmış durumda. İnşallah bitecek. Kır düğünü için ideal. Yukarısı kapalı şöyle, ister açık, nasıl isterseniz. Yeşilliklerimiz, patates, maydanoz, tabii etin yanında. Şurada da evet, kolay gelsin. Pasvak aşevi. Burada az kalmış, getiriyorlar ama hemen. Şöyle de ilerleyelim. Da büyük organizasyonlar, gördüğünüz gibi çiçekler. Diğer bir tane daha küçük salon var. Oraya da gidelim. Kaan kimseyi görmek istemediği için bayramda gözleri kapalı <laughs> hatta bir de.
Şeyi de kapattı.
Yüzü de kapattı, böyle yemek yiyor annesiyle beraber.
Dokuz aylıkken yavrumuz gözünü açmıyor.
<laughs> Evet, yani yaş şu anda, evet, Kurban Bayramı hatırası şu anda iki buçuk, gözü kapalı.
Pasvak'tayız. Kurban Bayramı hatırası. Gözü kapalı izliyor. <laughs> Ay Kaan ya, alemsin ya.
<laughs> Hiç kimseyi görmek istemiyor. <laughs> Yemek yiyor. Şöyle.
İzlemiyorsun zaten, bir anlamı yok yani.
Burası biraz daha küçük organizasyon için yeşillik, denizli ayaklarınızın altında. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, gezgin Nilüfer öğretmen olarak Nilüferlerin içindeyiz. Cumburlop atlayayım mı? Yok, atlamayayım. Çünkü neden? Neden? Ee, çünkü burada, burada bataklık biliyorsunuz. Nilüferler güzel ama maalesef nilüferler akşam vakti olduğu için kapanmış. Biraz önce açıklardı. Açıklardan bulup çekmeye çalışacağız. Tamam. Bunlar şu anda uyumaya geçmiş. Uyuyorlar. Uykuyu seviyorlarmış. Uyuyorlar şu anda. Evet canlar, Işıklı Gölü'ne geldiyseniz buraya mutlaka gelin derim. Gümüşsü Şelalesi. Çünkü Işıklı Gölü ile arası altı yedi kilometre. Yalnız yol biraz sıkıntı, yani bozuk. Ama mutlaka burayı da görün derim. Buraya ben yıllar önce geldiğimde bizim Karadeniz'e gördüğünüz gibi. Yani harika. Şimdi sizi çok güzel manzaralara götüreceğim. Şöyle söyleyeyim, burası Hülya Tepelen Zaferi'nin olduğu yer, bu topraklar. Tarih kokuyor, kültür kokuyor. Mutlaka buralara doğa gördüğünüz gibi harika. Hatta ben o zaman geldiğimde yolun üzerinde bir keçi bizi karşılamıştı. Aşağıda bir kahve var, orada oturabilirsiniz. Yani doğa, her şey harika burada. Yani süper. Biraz sonra yukarı çıkacağız.
Merhaba arkadaşlarım. Şimdi Damlataş Mağarası'na gireceğiz. Damlataş Mağarası'na girerken müze kart ve kredi kartı geçersizmiş. Normal on iki, öğrenci de altı T L. Maskesiz girilmiyor zaten, biliyorsunuz. Ona göre paralarınızı yanınızda tutun. Müze kart ve kredi kartı neden geçersizmiş? Çünkü Alanya Belediyesi'ne ait bir yermiş. O nedenle geçmiyormuş. Bilginiz olsun. Boşuna da tartışmayın. Hadi girelim içeri. Şu önümde gördüğünüz kalabalıkla beraber ilerliyoruz canlar. Şuraya doğru. Arka arkaya <laughs> gidiyorum ya. Ay vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şimdi daha önceden böyle yurt dışında, tamam mı? Birileri böyle selfie çekiyordu. Tabii biz o zaman ne YouTube'u biliyoruz, ne böyle <laughs> selfie çekmesini falan biliyoruz. Ay bu bayan ne yapıyor diyorum. Şimdi herkes bana o şekilde bakıyor. Evet, ücretler arkadaşlar kırk gidiş dönüş. Ee, herhalde şöyle bir şey, öğrenci evet yirmi iki, ee, tek yön otuz iki, tek yönde yok. Ee, öğrenci çocuk gidiş dönüşte yirmi altıymış. Şimdi fotoğrafını çekelim size canlar.